Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sinir sisteminin ve bedenin ilişkisini konuşuyor olacağız. Sinir sistemi yani beyin yani zihin farklı şekillerde adlandırabiliriz. Ve bedenimle inanılmaz bir ilişki halinde. Yani bazen zannediyoruz ki canımız bir şeyler yemek istiyor. O an acıktım ya da tatlı bir şeye ihtiyacım var zannediyoruz. Halbuki öyle değil. Aslında o an zihnimiz bazen bazı düşüncelerden uzaklaşmak istiyor. Bazen bir sıkılma gelmiş, o sıkılmanın içinden kurtulmaya çalışıyor. Bazen bedenime bakıyorum bir külçe gibi. Meğerse o anda aslında sinir sistemim bir donma halinin içine girmiş. İlk videoda bahsettik. Yani sinir sistemim o an algılarını kapatmış, yavaşlamış ve bedenim bir böyle külçe gibi olmuş. Bazen çok yorulmuşum. Bedenimin gerçekten dinlenmeye ihtiyacı var. Ama zihin onu yap, bunu yap, şunu yap o kadar çok konuşuyor ki ben uzanıyorum, dinlendiğimi zannediyorum. Ama bir yandan o düşüncelerle çatışmaya devam ediyorum. Neden yatmaya ihtiyacımın olduğunu zihnime açıklamaya çalışıyorum. Bazen bu beden ve zihin ikisi ayrı şeyler gibi, bazen birbirlerine bir düşmanlar gibi çatışabiliyorlar. Veya çok sık gördüğümüz bir örnek. Bedenim artık çok yorulmuş yaptığı işten. Ama ben onun sesini duyamadığım için, duymadığım için o an zihnin bitirmemiz lazım, bitirmemiz lazımına takılmışım ve o işi yapmaya devam ediyorum. Öncelikle şunu hatırlamamız gerekiyor. Biz bu beden ve zihnin yöneticisiyiz. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü ben istediğimde zihnimin, düşüncelerimi organize edebiliyorum. Ben istediğimde bedenime hükmedip, şu an bu videoyu çekebiliyorum mesela, bedenime ve zihnime hükmederek bunları yapıyorum. Demek ki bunların yöneticisiyim ben. Yani bedenim benden ayrı bir şekilde akşam şeker krizine giren bir şey değil. Veya benden ayrı bir şekilde kilo alan, zihnimden kopup kilo alan bir şey değil. Zihnim benden apayrı bir şekilde düşüncelerin içinde kaybolan bir organ değil. Ben onları yönetmeyi bilmiyor olabilirim. İşte bu videonun konusu beden ve zihnin ilişkisini anlayarak onları nasıl yöneteceğimizi, kendimiz için, potansiyelimizi açığa çıkartmak için, yaşamdaki arayışlarımıza biraz daha yaklaşabilmek için bu verilmiş mekanizmayı nasıl kullanacağımızı anlamak. Şimdi öncelikle ilişkilerinden başlayacağız. Zihin ve beden çok bağlantılı. Bunu nereden biliyoruz? Bir anda bedenimde bir değişim yaratsam, nefesimi hızlı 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 alsam, zihnim birkaç dakika içinde ne oluyor şu an bir tehdit var diyecek.
Bu kesinlikle böyle. Veya zihnimde bazen olur panik atak gibi. Zihinde aşırı düşünceler olur, aşırı kaygılar, korkular olur ve beden bir anda teyakkuz bir hale geçer. Bazen zihnimiz bunu uyumadan önce özellikle her birimizin en az bir kez yaşadığını düşünüyorum. Uyumadan önce bedenim dinlenmeye geçecek ama zihnim o konuyu orada bırakamadığı için zihnim bir tarafta takılı kaldı ve bedenimle bütünleşip kaliteli bir uykuya geçiş yapamayabiliyorum. İşte bu iki olgunun birbirinden devamlı etkileniyor ve etkileşim halinde oluyor olması bizim için çok önemli. Duruştan çok iyi anlıyoruz bunu. Bir araştırma yapılmış. Duruşu daha öne kapalı, omuzları öne dönük, başı biraz daha öne doğru çıkık, daha kapalı bir göğüs kafesine sahip kişilerin, biz buna kifotik duruş diyoruz. Bu kişilerin psikolojik durumunu, özgüven durumunu ölçmüşler ve bir başka grup almışlar. Daha dik bir postüre, daha dik bir duruşa sahip bir insan grubu almışlar ve bu ikisinin özgüven, mutluluk, yaşamdan alınan doyum, yaşam kalitesini karşılaştırmışlar. Ve tahmin edeceğimiz gibi o dik duruşa sahip, omurgası dik, postürü dik, yer çekimine aktif bir şekilde karşı gelebilen grubun yaşam doyumu daha yüksek çıkmış. O zaman anlıyorum ki benim duruşumla ruh halim, zihnimin ürettiği düşüncelerin niteliği birbiriyle direkt alakalı. Bu tarz böyle aydınlanma yolculuklarında, kendini geliştirme, kişisel gelişim yolculuklarında yapılan temel bir hata var. Bedeni bırakıp zihinsel olarak bir şeyleri iyileştirmeye çalışmak. Bu mümkün olmayacak. Çünkü şöyle düşünün, iki arkadaş sinemaya gidiyorsunuz. Bir tanesinin modu çok düşük. Onunla hiç ilgilenilmiyor, onun isteklerine hiç bakılmıyor, hiç onun üzerine düşünülmüyor ve odak ve enerji aktarılmıyor. Bir tarafsa ben yapacağım, ben yapacağım, sinemaya gideceğim diyor. Ama ikisi birlikte gidiyorlar. Nasıl ikisinin ortalaması bir deneyim yaşanacaksa aslında kişisel gelişim yolculuklarında da böyle oluyor. Yani bedeni bırakarak kişisel olarak çok gelişmek tabii ki mümkün ama hep bir yerlerde bir eksikler kalacak. Çünkü beden sinyallerini devamlı zihne, bak ben kapalıyım, bak benim ağrılarım var, bak ben yorgunum, bak benimle yeterince ilgilenmiyorsun diye gösterecek.
Geçen videoda bahsetmiştik. Merkezi sinir sisteminin bir çalışma aralığı vardı. Sempatik aktivasyon, yani savaş ve kaç. Bir tanesi vardı, o da daha derin dinlendiğimiz halde, yani parasempatik sinir sistemiydi. Bu parasempatiğin içinde bir de donma fazı vardı. Bu donma fazında çok uzun süre kalmanın bizler için iyi olmadığını konuşmuştuk. Vücudum ve zihnim sempatik aktivasyona birlikte giriyorlar. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Zihnimde kaotik bir yerdeysem, çok hızlı gelip geçen düşünceler varsa ve kendimi zihinsel olarak o an mücadele etmem gereken, savaşmam gereken, tehdit olarak algıladığım şeyler varsa muhakkak bedenim de bu halin içine girecek. Ve bedenim yeterince içerideki milyonlarca işlem oluyor vücudumda şu an. Bir sürü hücre ölüyor, bir sürü hücre çoğalıyor, yapımlar var, yıkımlar var vücudumda. Bir devamlı rejenerasyon var aslında, bir yenilenme süreci var. Ve düşünün, bedensiniz, dışarıyı görmüyorsunuz, algılar kadar sistemi yönetiyorsunuz. Siz devamlı savaş kaç halinde olsanız bedende iyileşmeye, bedende rejenerasyona alan açabilir misiniz? Açamazsınız, çünkü oradaki önceliğiniz o şeyi, dışarıdaki şeyi halletmek ve önce güvenli bir hale gelmek. İşte parasempatik sinir sistemine niye geçiş yapmalıyız diyoruz. Niye bunu yaşamımızda daha çok kullanmalıyız diyoruz. Çünkü iyileşme, rejenerasyon parasempatik sinir sisteminin içinde oluyor. Vücut diyor ki ha tamam, şu an güvendeyim. Şu an iyileşebilirim. Şu an rejenere edebilirim kendimi. Bu yüzden sempatik aktivasyonu çok yüksek kişilerde veya kişi yaşamında öyle bir dönemden geçiyorsa biz fiziksel hastalıkları da çoğunlukla beraberinde görüyoruz. Mesela fibromiyalji. Fibromiyalji hastalarında bir kas eklem hastalığı bu hastalık ve kesinlikle zihinsel, psikolojik durumla çok ilişkili. O yüzden biz o hastalara asla sadece fiziksel bazı hareketlerle iyileştirebilmemiz söz konusu değil. Beden ve zihin. Zihin hastalandığında beden de hastalanmaya başlıyor. Beden hastalandığında zihin de hastalanmaya başlıyor. Tek yol benim tecrübe ettiğim kadarıyla her birine parça parça zaman ayırabildiğimiz kadarıyla, enerji ve odak ayırabildiğimiz kadarıyla çalışmak. Ama bunu zor bir şey olarak algılamayın. Belki günde bir 5 dakika.
Sadece durmak, derin nefesler almak, sadece bedeninde olduğunu hissetmek ve biraz dinginleşmek. Şimdi bununla ilgili bir pratik yapacağız. Beden nasıl fark edilir? Nasıl hissedilir? Nasıl ben bedenime güvende olduğunu, zihnime güvende olduğunu hissettirebilirim? Şimdi yavaş yavaş eğer öyle çok uyaranın olduğu bir alandaysanız belki bu kısmı daha sonra da yapabilirsiniz. Çok fazla uyaran olmasın dışarıdan, duyularımızdan sesler, işte ışıklar, görüntüler olmasın. Daha sakin ve dingin bir ortamda olalım. Önce bir oturduğum yerde şöyle bir ayaklarımı tam yere basıyorum. Tabanlarımın yere temasını iyice hissediyorum. Yavaş yavaş olduğun alan buna izin veriyorsa gözlerini kapat. Ayak tabanlarının yere basışını, ayak tabanlarından yukarıya doğru uzanan bacaklarını, şu an oturduğun yere, sandalyeye, belki bir kanepeye oturan kalçalarını hissetmeye izin ver. Belki biraz pozisyonunu değiştirmek isteyebilirsin, vücudunu iyice yerleştirmek isteyebilirsin olduğun yere. Ve yavaş yavaş pelvisinden, leğen kemiğinden yukarıya doğru yükselen omurganı hissetmeye başla. Her bir omurunu tek tek hissetmeye çalış. Eğer hissetmek için biraz harekete ihtiyacın varsa, biraz sırtında harekette açığa çıkarabilirsin. Ve yavaş yavaş güzel başını taşıyan boynuna dikkatini getir. Boynunu hafif geriye doğru yasla. Çeneni hafif içeriye doğru çek. Şöyle omurgan yukarıya doğru bir uzasın. Harikasın. Ellerini kucağına koyabilirsin ya da dizlerine koyabilirsin. Şöyle omuzlarını da bir hisset. Kollarınla bedeninin bağlandığı kavşaklar bunlar. Güzel. Gözlerinin kapalı olması tercihimiz ama gözlerini kapalı tutmak senin için çok zorsa sabit tek bir noktaya da bakabilirsin gözlerini açıp. Bedeninin içinde güvenle kalmaya biraz izin vereceğiz şimdi. Yavaş yavaş nefesimizi organize etmeye başlayacağız.
Önce burnunun ucundan giren nefesi şöyle bir nereye doğru gidiyor bir izle. Şimdi o nefesi farkındalıkla dışarıya doğru boşalt. Süpersin. Yavaş yavaş nefesini sayıyla alıp veriyor olacağız. Birkaç nefes bu şekilde nefes alıp vereceğiz. Şimdi burnundan yavaş yavaş önce bir içindeki bütün havayı boşaltmanı istiyorum senden. İçindeki bütün havayı boşalt. Şimdi nefes almaya başla. Ve o nefesi tut içinde. Ve ağzından nefesi üfler gibi ver. Devam et. Harikasın. Tekrar nefes almaya başla. 2, 3, 4, 5. Tut nefesini. 2, 3, 4, 5. Ve nefesini dudaklarının arasından ver. Islık çalar gibi sanki. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar nefes al. 3, 4, 5 ve tut bu nefesi. 2, 3, 4, 5 ve yavaş yavaş ver. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir kere daha yapacağız. Nefes al burnunun ucundan ve tut şimdi o nefesi ve boşaltmaya başla. Uzun uzun içindeki bütün havayı bitirene kadar nefesini boşalt. Gözlerin hala kapalı olsun. Şimdi bedenini hisset bir kez daha ayak tabanlarından yukarıya doğru. Bedeninin her parçasına selam vererek bedenini yukarıya doğru tara. Ve yavaş yavaş vücudunda esneme ihtiyacı olan neresi varsa, belin, kolların, bacakların, neresi esneme ihtiyacındaysa bedenini hissederek şöyle güzelce bir esnet ve yavaş yavaş gözlerini aç. Harikasın. İşte bazen bu kadar kolay zihnini, bedenini, ruhunu bir bütün içinde hissetmek bu kadar kolay bir pratikle olabiliyor. Hiçbir şey hissetmemiş olabilirsin. Çok etkili gelmiş olabilir.
Fark etmez. Bunu birkaç kere daha kendi içinde deneyebilirsin. Solunum süremizi azalttık ve birazcık sadece dikkatimizi ve enerjimizi bedenimize yönlendirdik. Tabii ki bir yandan bilişsel bir iş yaptığımız için de sayılarla nefes alıp verdiğimiz için de beynimiz de zihnimiz de buraya gelmiş oldu. Ve hepsi birlenmiş oldu. Basit bir nefes pratiğiyle bile kendimizi biraz daha kendimizde, birlikte ve bütünlükte hissetmek mümkün. Benimle buraya kadar geldiğin için, bu pratiği paylaştığın için teşekkür ediyorum.